Sayın Başkanım, Sayın Kamu Gözetim Kurumu ikinci Başkanım, Sayın Kamu Gözetim Kurumu Kurulu Üyem, Sayın TURMOB Yönetim Kurulu Üyem, Sayın İstanbul Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkanım ve Kurul Üyelerim, Sayın İstanbul Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu Üyem, değerli, değerli öğretim görevlileri, İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekan Yardımcım, saygıdeğer dernek üyelerimiz, kurucu üyelerimiz, değerli konuklar, değerli basın mensupları. Serpam ile birlikte düzenlediğimiz panelimize katkılarınızdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarım. İçinde bulunduğumuz Mart ayında kutladığımız on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi münasebetiyle bizlere bu kutsal toprakları emanet eden ecdadımıza, Kurtuluş Savaşı'nda bir kez daha bu toprakların, bu toprakların bizlerin olduğunu tüm dünyaya ilan eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına on beş Temmuz'da tank ve silahların önüne vücutlarını koyan vatandaşlarımıza, tüm şehit ve gazilerimize minnettarlığımızı sunmak istiyorum. Ülkemiz topraklarında yaşayan vatandaşlar olarak Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin gereği bazı konularda farklı düşünsek de yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare vatan toprağımızın bölünmez bütünlüğü konusunda fikir birliğimiz vardır. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Lazı, Abazası, farklı dinden her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir arada parçalanmadan, bölünmeden ülkemizin topraklarına sahip çıkarak atalarımıza karşı sorumluluklarımızı her zaman yerine getireceğimizi tüm dünya bilmelidir. Saygıdeğer meslektaşlarım, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar sloganıyla iki bin on üç yılında yola çıktık ve kuruluş, kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz derneğimizin kuruluş amacı meslektaşlarımızın mesleki sorunlarını, sorunları için çalışmalar yapmak, üst kurulumuz olan Kamu Gözetimi Kurumu ile meslektaşlarımız arasında köprü vazifesi kurmaktır. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla bu görevi yerine getirmeye gayret sarf ettik. Kuruluştaki kırmızı çizgimiz değerli arkadaşlar, Hiçbir zaman meslek örgütümüze siyaseti karıştırmama sözünden bugüne kadar ödün vermedik, bugünden sonra da ödün vermeyeceğiz. Meslek örgütümüzü büyütmek, mesleğimizi layık olduğu noktaya taşımak için her bir meslektaşımızın katkılarına, katkılarına ihtiyacımız var değerli arkadaşlarım. İşte bu nedenle sizleri derneğimize birlikte çalışmaya, birlikte üretmeye ve birlikte bir arada olmaya davet ediyorum. Mesleğimizin dünya standartlarında istediğimiz noktaya gelebilmesi için biz meslektaşlara düşen görevler var değerli arkadaşlar. Bunların başında mesleğimize sahip çıkmak, hakkımızı aramak ve mesleği yapabilecek donanım ve donanım ve bilgiye sahip olmak, mesleki eğitime önem vermektir. Kısacası rüyaları gerçekleştirmenin en kısa yolu uyanmaktır saygıdeğer arkadaşlar. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun ve altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile bağımsız denet-, bağımsız denetim yönetmeliği çerçevesinde yetkilendirilen bizler artık tercih yapma zamanımız gelmiş geçmektedir. İcra ettiğimiz ve bağımsız denetim mesleğinin ana damarı olarak gördüğümüz muhasebe mesleği ile bağımsız denetim mesleği arasında dünyalar kadar fark vardır değerli arkadaşlar. Çok sevgili bir hocamın dediği gibi muhasebe kara, karayoluysa bağımsız denetim otobandır değerli arkadaşlar. Saygıdeğer meslektaşlarım, bağımsız denetim işletmelerin yıllık finansal tablo ve diğer finansal bilgilerinin bu tablo ve bilgiler için belirlenen kriterlerle makul güvence sağlayarak yeterli ve uygun bağımsız denetim kanıtlarının elde edilmesi, defter, kayıt ve belgeler üzerinden denetlenmesi, değerlendirerek rapora bağlanmasıdır hepinizin bildiği gibi. Pekala, neden bağımsız denetim? Panelimizin ismi de olan neden bağımsız denetim? Bağımsız denetim kanunların, yönetmeliklerin, standartların, standartların işletmelere dayattığı bir zorunluluk değil, aksine günümüz işletmeleri için vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Şeffaf, açık, anlaşılır bilgi en değerli bilgidir ve bu ancak bağımsız denetimle mümkündür. Şirket yönetimleri, hissedarları, çalışanlar, kredi verenler, yatırımcılar ve kamu kurumlarına doğru bilgi ve güvenilir bilgiyi sağlamak için bağımsız denetim gereklidir. İşte bu nedenle ülkemizde bağımsız denetimin sahası genişletilmelidir, genişletilmelidir değerli arkadaşlar.
Sayın Başkanım, değerli Kamu Gözetim Kurumu'nun saygıdeğer üyeleri, meslektaşlar olarak dertliyiz. Sıkıntılarımız var, sorunlarımız var. Bağımsız denetim bu kadar önemliyken altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile kurum yetkileri ve çalışma sahaları belirlenmişken yasa ve yönetmeliklerle bazı kurumların denetim usulleri tespit edilirken meslek, meslektaş ve kurum unutulmakta, göz ardı edilmektedir. Geçmiş dönemde çıkartılan sendikaların denetimi ve esnaf aylık, esnaf aylık, esnaf aylık sandığı bunlara örnektir. Meslektaşlarımızın iş sahalarının genişletilmesi, meslek genişletilmesi, genişletilmesi çok önemlidir. iki bin on altı sonu itibariyle yetkilendirilen meslektaş sayısı on altı bin dört yüz on altıdır. İvedilikle iş sahalarının genişletilmesini, özellikle altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun üç yüz doksan ikiye iki maddesi gereği denetim dışında kalan şirketlerin denetim konusunun meslektaşlarımız lehine sonuçlandırılmasını beklemekteyiz. Değerli arkadaşlar, ücret tarifesinin olmayışı, ücret açısından müşteriye bağlı olmanın bağımsızlığa negatif etkisi, haksız rekabet, Kamu Gözetim Kurumu dışındaki kurumların denetim alanına düzenleme yapma ısrarı, hizmet içi eğitim eksikliği, zorunlu denetim dışında iş imkanının olmaması diğer sorunlarımızdan bazılarıdır. Ve bu sorunlarımızın çözümü için Sayın Başkanım ve Kamu Gözetim Kurumu'nun çok değerli yetkilileri, meslektaşlar olarak sizlerden destek ve yardım bekliyoruz. Saygıdeğer meslektaşlarım, değerli konuklar, yapılırken heyecan duyulmayan işler başarılamaz. Yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte heyecanımızı ve meslek heyecanımızı, meslektaşlarıma, meslektaşlarımıza olan inancımızı hiçbir zaman kaybetmedik. Bundan sonra da kaybetmeyeceğiz. Bugün gerçekleştirdiğimiz panelin tüm meslektaşlarım için yararlı olması ümidiyle sözlerime son verirken Serpam ile iki, iki yıldır düzenlediğimiz ve geleneksel hale getir, getirmeye getireceğimiz Neden Bağımsız Denetim iki bin on yedi konulu panelin, panelin yararlı olmasını diler. Katıldığınız, katkı verdiğiniz için derneğim adına, yönetim kurulum adına, şahsım adına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Sayın Başkanım, sayın e, değerli konuklar, değerli meslektaşlarım, iki aydır bu panel için çalışmalar yapıyoruz. Aşağı yukarı iki buçuk yıldır da yönetim kurulundayız. Yönetim kurulu arkadaşlarımın çok büyük emekleri var. Herkes birebir tanıyabilir. Ama yönetim kurulu arkadaşlarımı tek tek buraya çağırarak hepinizin tanımasını arzu ediyor ve saygılar sunuyorum. Ee, evet, Güngör, Güngör Ateş, Güngör Atıç, pardon. Zekai Yakupoğlu, Zekai Yakupoğlu, Kemal Üstündağ, Kemal Özerdem, Funda Karabulut. Değerli arkadaşlar, nereye kayboldunuz ya? Evet, gelsinler, gelsinler, gelsinler. Sayın Başkanım da sizleri tanısın, herkes tanısın. Evet, Gülşen Hanım, Gülşen Hacı Murtazaoğlu. Evet. Serpil Demir. Kim kaldı başka? Ali, Ali Bey, Ali Büyükkaya. Evet, evet. Serpil Hanım. Serpil Hanım. Evet. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer konuklar, değerli başkanım. Bu arkadaşlarımızla iki buçuk yıldan fazladır çalışmaktayız birlikte. Daha da çalışacağız. Mesleğimiz için emek koyacağız. İnancımız tam, sonsuz. Hepinizden rica ediyorum. Hepsini alkışlıyorum. Evet, gel. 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 Bir daha. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun arkadaşlar.